Bakın ben bugün hatırıma geldi. Kardeşler diyeyim ki, evet, çünkü insan hatırlatmayınca efendim işte tamam dersten derse gidiyorum. Hafta bir iki ve tamam. Bu nur talebeliği o kadar değil. Böyle değil. Günde en azından 10-15 sayfa okuyacağız. Sonra hangi meslekteysek, doktorsak, doktorları efendim müsait olduğu bir zamanda toplayıp kardeşlerim gelin biraz şu kitaplardan okuyalım. Efendim öğretmense öğretmenleri, sanatkarsa sanatkarları, efendim hangi meslekte olursa olsun arkadaşları toplayıp efendim onları yapmakla mükelleftir. Yapmadığı takdirde ahirette onun yakasına yapışırlar. Sen güzel bir ab-ı hayat pınarı önünde içiyordun. Neden bir günden bir güne bize getirmedin derlerse ne diyecek? Çünkü insan diğergam olmak dolayısıyla yalnız kendisini kurtarmak değil, etrafındakilerin de kurtarılması lazım. Çünkü biliyorsunuz biz Müslümanlar doğrudan doğruya el müslim ehul müslim diyor. İnnemel mu'mine ihvetun diyor. Bize öyle bir kardeşlik vermiş ki Cenab-ı Hak ta ebediyetlere kadar giden bir kardeşlik var. Yalnız dünya kardeşliği değil. Ebedi bir saadet kardeşliği var. Onun için o kardeşini insan kurtarmak istemez mi? Cehenneme doğru gittiğini görüp de onu ikaz etmek istemez mi? Onun için günde en azından 15 sayfa okuyacağız. Ondan sonra hatta dedim ki bir liste yapayım, isim listesi yapayım. Kardeşlere sen şu kitabı, sen şu kitabı, sen şu kitabı diyeyim. Ve ondan sonra da muhakkak diyecek ki ben hiç olmazsa ayda 3-5 kişi kurtarmalıyım. En azından 10 kişi, 15 kişi, 20 kişi kurtarmalıyım. Neden? Bir yangın yanıyor. Vallahi öyle bir yangın ki evet alevleri görülmüyor ama neler neler yanıyor.